Benim birazcık karnım ağrıyor da bana bir bakar mısınız lütfen?
Üşütmüşsün, konuşmuşsun, dişin atılmış.
Evet.
Kulakın düşmüş.
Evet, bir bakar mısınız? <laughs> Öksürüyorum. Şimdi ağzımı açıyorum. Bunu <laughs> kulaklarım da acıyor.
Biraz üşütmüşsün gibi.
Birazcık üşütmüş gibiyim değil mi? Evet. İğne mi yapacaksınız şimdi bana?
Bu.
İğne mi yapacaksınız şimdi bana? Oy, acımasın lütfen.
Çabuk mu?
Oo, acımadı, acımadı, acımadı. Teşekkür ederim doktor ablacığım.
Bir kulaklarına bakayım. Çok güzel. Gayet iyi.